Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili yaylar, şöyle bakalım. Oo, bakmamış bile. Neyi bu kadar sıkıntı yaptın kendine böyle? Evet, şimdi gerçekten ruhun, kalbin o kadar sıkılmış, o kadar bunalmış ki hani böyle kendini o koltuktan o koltuğa mı atıyorsun, kendini dışarı mı atıyorsun bilmiyorum ama böyle yeni bir yol bulmaya ve çare bulmaya çalışıyor gibisin. Hakkında inşallah hayırlısı olsun. Bu kadar dert etme. Bak burada kocaman bir kese var. Maddiyatla mı ilgili, maneviyatla mı ilgili bilemem ama büyük bir sürpriz ve kazançla karşı karşıya olacaksın. Yani kendine bu kadar maddi olarak dert etmemen gerekiyor. Çünkü uzun zamandır burada bir saat var. Zamanı gösterir ve uzak duruyor. Uzun zamandır yaptığın planlarım var. Bu planlarını artık ortaya koyacaksın. Yani senin için sanki böyle birdenbire bütün yollar açılacak gibi ama biraz daha sanki böyle bir şeylerin zamanı var gibi ama elini uzatmışsın ve tutmak üzeresin diyebilirim. Evet, şimdi burada kalbin, yüreğin böyle dışarı çıkacak gibi. İkili ilişkilerle ilgili üzüldüğüm bir konum oldu ya da bir konu mu var bilmiyorum. Ama hani böyle kalbim elimde dersin ya. Aynı o şekilde sanki yüreğin, kalbin elinde gibi ulaşmaya çalışıyorsun. Sanki böyle bir pişmanlık yaşayan mı var ya da pişmanlık mı yaşıyorsun? Bunun gerçekleriyle mi karşı karşıya kalacaksın bilmiyorum. Ama burada kapıların açık, kapı açık olduğu zaman hayatındaki güzellikler, değişimler ya da yeni kurulacak hane, yuva, ilişki. Yani burada kapılar o kadar açık ki. Yani bekarsan sanki böyle yeni ilişki seni böyle uzun giden bir evliliğe ya da evliysen bir sorunlar varsa bu sorunları halletmeye diyebilirim bu şekilde. Yani burada ikili ilişkiyle ilgili sorunların hallolacağı bir dönem gibi ama gördüğüm şeylerden söylüyorum, büyük pişman olacak birisi var. Bakın, doğru kararlar verin. Çünkü burada büyük Ya niye böyle oldu ya da niye böyle yaptı? Büyük bir pişmanlık duyuyor mu ya da büyük pişman olacak birisi var. Bakın bu pişman siz olmayın. Çünkü bu hayattaki en kötü şey pişmanlıktır. Hani belki bir gurur meselesi yapıyorsundur bir konuda, bilmiyorum, ya da karşındaki insan, ama bir pişmanlık gözüküyor. Büyük bir pişmanlık gözüküyor. O şekilde gördüm. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi burada bir sıkıntıdan sonra temiz bir alan gözüküyor. Ve iki tane de Yunus böyle karşı karşıya duruyor. Maddi manevi büyük kısmetlerle karşı karşıya geleceksin. Yani burada sanki çok çabalamışsın, uğraşmışsın da artık onun meyvelerini yemek gibi diyebilirim. Yani bu demin de dediğim gibi kapı açık. Her konuda şanslı bir döneme giriyorsun. Ama bu da senin elinde. İşte demin dedim ya, bir pişmanlık, ilişkide pişmanlık, işte pişmanlık. O adımı atman gerekiyor mu, gerekmiyor mu? İşte bu noktada karar senin. Onu bilemem. Ama burada çalışanlar varsa, iş değişimi isteyen varsa, yani terfi, iş fırsatı ya da yeni bir proje, ya işte ben artık emekli oldum mesela, bir iş açmak istiyorum ya da işte ben bu işi bırakmak istiyorum da ya da ben yurt dışına gitmek istiyorum. Bunun gibi ben bunlara böyle hayaller ve projeler derim. Adımı atmak senin elinde. Belki dersin ya abla para nerede, biz onu yapacağız? Ben de derim ki öyle bir değişime giriyorsun ki kapılarını açık gördüm. Yani bilemezsin ki belki bir mesleğin vardır. Karşı parayı koyarsan mesleğini, maharetini gösterirsin. Yani burada olmayacak diye bir şey yoktur. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Anladınız mı? Yani sürpriz bir gelişme neden olmasın senin hayatında? Çünkü o kadar sürprizlere açık ki. Ve burada böyle kat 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 olan bu bir bina, bir ev, bir evle ilgili bir gündem, bir taşınma ile ilgili bir gündem ya da karar verme, alma, satma ya da böyle bir aileyle ilgili kat kat bina gördüğüm zaman aileyle de ilgili gelebilecek olan bir şeyler vardır ya da sizin alma, satma, bunun gibi böyle evle, yuvayla tekrardan kurma, bununla da ilgili bir çabalarınız olduğunu da bana bir sürprizler olduğunu da gösterebilir. O şekilde söyleyebilirim. Evet. Elinin tersiyle kimi ittim bilmiyorum.
Ama bu sana büyük şans getirecek. Yani böyle elinin tersiyle itiyorsun. Bu çevrende artık iki yüzlü gördüğün biri olabilir. Yakınından biri olabilir. Bilemiyorum ama bu büyük bir sürpriz getirecek sana. Yani burada reddettiğim bir olayda üstte küçük bir fil duruyor. Para, sürpriz, iyi şans. Yani belki de yolunu bulacağım bir şeydir. Artık neyi böyle ittin bilemiyorum. Ve burada ince bir yolun kenarında iki kişi var. Bu duygusallıkla ilgili olabilir. Önünüz yolunuz açık ama ince bir çizgide duruluyor. Burada tekrarlanan ilişki, özlenen ilişki ya da böyle uzaktadır birinin geleceği ince çizgi az zamanın kaldığını söyler. Kavuşmayı da söyler. Evet, şimdi bu akmıyor arkadaşlarım. Burada ortası o kadar temiz ve burada yatan büyük bir nasip ve kısmet var. Öncelikle onu söyleyeyim size. Ama siz bir şeye sinirlenmiş, bir temiz bir gözyaşı akıtmışsınız. Yani ardından sevineceğiniz bir gözyaşı akıtmışsınız. Ve üç kişi gelip bir araya bir konuşma oluyor. Üç kişinin konuşacağı, yani burada iki kişinin halledemeyeceği, üçüncü bir şahsın araya gireceği bir durum gibi olabilir. Ya da birisi bir vesile olur, bir tanıştırmayla ilgili olabilir, bir işe vesile olur. Bunun gibi bir şey olabilir. Uzakta olan birisi sizi çok merak ediyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Aklı, fikri, gözü sende ama ara temiz ama bir araya gelinmiyor gibi. Ama merak ediyor gibi bu şekilde ve tırtıklı bazı böyle demir yolu görüyorum. Burada demir yolu hazır da ya para gelse ben onun üstten treni yürütürüm. Ben rahatlarım, ben ferahlarım diyen birisi de olabilir. Burada demir yolu hazır olduğuna göre yakında böyle o trenin geldiğini göreceksin. İşte bu da şanstır. Maddi, manevi ilişkiyle ilgili şanslardır. Ama büyük bir kısmetin duruyor. Alla, satla, almayla, satmayla ya da yeni ilişkiyle ya da küslüklerin tekrardan barışmasıyla ilgili olabilir. Çünkü büyük bir kısmet duruyor. İnşallah nasibinizi fazlasıyla alırsınız. Hoşçakalın sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorumu da benden esirgemezsiniz inşallah.